Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F bir iki My Team kariyerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu hafta Vietnam'dayız. Vietnam G P'sine başlamak üzereyiz. Sıralama turuna başlayacağız birazdan. Q birde ilk turumuza çıkmak için yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Gördüğünüz üzere birazdan ilk turumuza çıkıyoruz Vietnam'da sıralama turlarına. Ve ilk turumuza çıkıyoruz. Ee, Vietnam'la ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz takvime normalde bu sene katılmıştı ama bu virüsten dolayı yarış iptal edildi. Sonra iki bin yirmi bir için de iptal edildi. Ee, sebebi ise siyasi olaylar falan diyorlar büyük ihtimalle. O yüzden iptal edildi diyorlar. Biz de bu arada ilk turumuzu bitirmek üzereyiz gördüğünüz üzere. Ve ilk turumuzu idare ede bir turla en hızlı tur atıyoruz ama yani geliştirirler o turu büyük ihtimalle.
So far, our fastest lap is a one minute thirty-eight point six.
Ee, şu an Vietnam yerine hangi yarış katılacağı kararsız kalındı. Türkiye ya da Portekiz arasında gidip geliniyor diye söyleniyor. Bakalım inşallah biz gideriz onların yerine. Çok süper olur yani. Şu an bayağı geriye düştük. Gördüğünüz gibi on sekizinci sıraya kadar düştük. Çünkü kötü bir tur attık yani. Referans turuydu o bizim, o tur bizim için. Şimdi güzel bir tur atmaya çalışacağız. İlk turumuza başlıyoruz artık. Vietnam'da. Asya turumuza. Dedim kusura bakmayın Asya turumuza. Ve turun sonuna doğru geldik. sıfır nokta bir nokta iki saniye falan geliştirmiş gibi gözüküyoruz. Ve sekiz sıraya kadar yükseldik şu an. Ve Q biri dokuzuncu sırada tamamlayarak Q ikiye kalmayı başarıyoruz. Zor da olsa tamamlıyoruz. Şimdi Q ikide ilk turumuza çıkıyoruz arkadaşlar. Burada Q üçe kalmak çok önemli çünkü sıra-, e, sıralamada kaçıncı başarırsanız çok kritik yani. Geçiş yapmak biraz zor. İki düzlük var ama sanmıyorum yani geçiş yapmak kolay olacağını. Ve ilk turumuzu bitirmek üzereyiz Q ikide. Çizgiyi geçiyoruz ve dördüncü sıradayız ama daha da geriledik, şu an onuncu sıradayız. Tam barajdayız şu an Q üçe kalmak için. Ama turu geliştirmemiz lazım. Bu bize yetmez çünkü.
So far, our fastest lap is a one.
Çok iyi bir tur atmamız lazım artık. Q ikideki son turumuza çıkıyoruz sayın seyirciler. Ve turumuza başlıyoruz. Şu an iyi bir başlangıç yapamadık turumuza. Ve turun sonuna doğru geliyoruz. Bir saniye kadar geliştik turumuzu. Son virajı dönüyoruz. Çizgiyi geçmek istiyoruz ve iki sıra gibi gördüm sanki. Ve ikinci sıra. İkinci sırada bitiriyoruz. Sürpriz bir tur oldu bizim için bu. Ama büyük ihtimalle turunu geliştiren çoğu pilot vardır. O yüzden biz iki sıraya kadar yükselmiştir yani. Yoksa imkansız o. Hamilton'ın sıfır nokta yüz on bir saniye gerisinde kalmıştık Q ikideki turumuzda. Şimdi Q üçe geçeceğiz birazdan. Alesi takım arkadaşımız elenmiş on altı sırada. Nereden baksan iki nokta yedi saniye fark atmış şu an Alesi'ye. Ve artık Q üçe başlıyoruz. Q üçteki son turumuza, ilk turumuza çıkıyoruz arkadaşlar. Son tur demişim. Kusura bakmayın.
Turun sonuna doğru geliyoruz. Ve şu an ikinci sıradayız. İkinci sırada gözüküyoruz. Ama üçe geriledik. Valtteri Bottas iyi bir tur atmış. Bizi geçmiş durumda. Ama yine de üçüncü sıra iyi gibi gözüküyor şu an. Çoğu pilotu arkamıza almışız. Arkadaşlar başka tur atmayacağım. Lastiğimiz kalmadı çünkü sıfır lastik. Bakalım üç sırada bitirebildik mi? Q üçü ve inanılmaz bir şekilde üç sırada bitiriyoruz.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three. Hamilton, Bottas.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. En iyi sıralama turlarımızdan birini geçiriyoruz şu an.
The Formula One circus has arrived in Southeast Asia once more as we usher in a new era and get ready to go racing here in Vietnam.
Kariyerimizde Vietnam'da. Yarışa da güzel bir havada, güneşli bir havada başlıyoruz. Hatırlıyorsunuz geçen sezon yağmurlu bir yarış olmuştu. Bu sezon güneşli, güzel bir havada, kuru zeminde yarışımızı yapacağız. Normalde bura biliyorsunuz yani güzel bir piste benziyordu ama oyunda gerçekten çok zor arkadaşlar sürmesi.
A lap of Hanoi Circuit then, three point four miles around the Vietnamese capital.
yirmi üç viraj var.
A number of the twenty-three corners take their inspiration from other great circuits, hopefully creating plenty of passing opportunities.
iki tane upuzun bir düzlük var. Yani karma değişik bir pist olmuş. Yani ben pek beğenmedim. İlk gördüğümde güzel demiştim. Bana göre bir pist demiştim. Üçüncü sektör hariç ama yani aynı Monaco gibi bariyerlerin yakın olduğu bir pist. O yüzden pek hoşlanamadım. Sürmesi zor. Ama bakalım elimizden geleni yapacağız yine. Şimdi hep birlikte grid'e bakıyoruz.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session.
Vietnam'da.
Lewis Hamilton lines up on pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row.
Lewis Hamilton pole'den başlıyor. Yanında Valtteri Bottas takım arkadaşı.
Considering the rest of the grid, we have Duffy, Verstappen, Alexander Albon, and Sainz, Perez, Leclerc, Vettel, and Esteban Ocon, Ricciardo, Norris, Lance Stroll, and Gasly, Kvyat, Alesi, Nyck de Vries, and Kevin Magnussen, Giovinazzi, Grosjean, Russell, and Nicholas Latifi.
Üçüncü sırada biziz. Dördüncü sırada Max Verstappen. Alexander Albon beş, Carlos Sainz altı, yedi Sergio Perez, sekiz Charles Leclerc, dokuz Sebastian Vettel, on Ocon, on bir Daniel Ricciardo, on iki Lando Norris, on üç Lance Stroll, on dört Pierre Gasly, on beş Daniel Kvyat, on altı Alesi, on yedi De Vries, on sekiz Kevin Magnussen, on dokuz Giovinazzi, yirmi Romain Grosjean ve son çizgide Russell ve Nicolas Latifi bulunuyor.
Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top ten finish.
Yumuşak lastikle başlıyoruz biliyorsunuz zaten. Benzini biraz daha az alacağız bu yarış için. Çünkü güzel bir start almamız lazım. Ve beş kırmızı ışık yanmak üzere. Yarışa başlamak üzereyiz. İyi bir start aldık gibi gözüküyor Mercedes'e karşı. Hemen Bottas'ı geçiyoruz. Hamilton'ın yanına kadar geldik şu an. İlk sıra için kapışıyoruz. İnanılmaz bir mücadele var. Şu an Hamilton'ın yanındayız. İçeri doğru geç frenaj yapıyoruz. Hamilton yanımızda. Ve ilk virajda birinciliği alıyoruz. İnanılmaz, inanılmaz. İlk virajda birinciliği alıyoruz. Şaka yapmıyorum. Sarhoş değilim sayın seyirciler. Şu an birinciyiz. İnanılmaz. Kariyerinde ilk yaşıyoruz. İlk sıradayız. İlk sektöre, ilk virajda ilk sırada giriyoruz. İnanılmaz. Lewis Hamilton ve Valtteri Bottas'ı startta geçmeyi başarıyoruz. Ama yarış için işimiz çok zor. En fazla dayanacağımız iki üç tur diye düşünüyorum. Belki o kadar bile dayanamayabiliriz. Hemen şimdi yaklaşacağız zaten gördüğünüz gibi ilk sektörün sonunda Lewis Hamilton.
Keep pushing. Let's capitalise on that first lap.
Ama yine de ilk virajda liderlik almak güzel bir his arkadaşlar. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz. Hamilton'ın baskısı altındayız. Hemen ilk daha yarışın ilk turlarında Ve düzlüğün sonunda yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruduk bu düzlükte. En zorlandığım sektöre doğru geliyoruz artık. Üçüncü sektör. Burası biraz zor. Yani en ufak hatanızda bariyerlere giriyorsunuz. Direkt ön kanadını kırıyorsunuz. Çok kırdım ben yani antrenmanlarda falan. Ön kanadımı. Bayağı zorluyoruz gördüğünüz üzere pistte. Ama Hamilton uçarak geldi resmen yanımıza. En azından bir tur arkadaşlar lider tamamlamış olacağız. O yönden güzel bir durum. Sponsor anlaşmasında iyi olur bizim için bu. Ve ilk turu lider tamamlıyoruz. Birazdan start tekrardan izleyeceğiz. Start yaptık, tekrardan bakıyoruz. İnanılmaz bir start aldık gerçekten, gördüğünüz gibi uçarak kalktık. Hemen Bottas'ı geçiyoruz. Kalkar kalkmaz Hamilton'ın yanına doğru sokuluyoruz. Hamilton dış iç tarafta, biz dış taraftayız. Burada geç frenajla Hamilton'a karşı avantaj elde edip birinci sıraya yükseliyoruz. Şu an Mercedes'lerin büyük baskısı altındayız. Lewis Hamilton arkamızda, sıfır nokta iki saniye arkamızda. Uçarak geliyor resmen. Düzlüğe çıktık. Yerimizi korumamız artık burada çok zor. Hamilton uçarak geldi. Dış taraftan kendini gösterdi. Biz iç taraftayız. Çizgi avantajı bizde. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz. Şu an yan yanayız. Çizgi avantajıyla belki yerimizi koruyabiliriz belki. Frenajı yapıyoruz ve Hamilton'da biraz blokaj yaşıyor. Şu an hala yan yanayız Lewis Hamilton'la. Hamilton hala yanımızda. Tekerlek tekerleğe inanılmaz bir mücadele var şu an pistte. Ve yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruyoruz. Hamilton'a geçit vermedik şu an. Lewis Hamilton'a geçit vermiyoruz. İnanılmaz bir mücadele. Hafif bir duvar teması yaşadık gördüğünüz üzere. Turun sonuna doğru geliyoruz. İkinci turun artık. D R S açılmak üzere. D R S açılınca işimiz daha da zor olacak. Yani savunmamız artık imkansız hale gelecek. Ve D R S de açılıyor. Düzlüğe çıkmak üzereyiz. sıfır nokta üç saniye gerimizde Lewis Hamilton var. Uçarak geldi şu an. D R S'yi açmış durumda. Sol taraftan el sallayarak bizi geçiyor artık. Ona yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi de Bottas var arkamızda. Büyük ihtimalle öbür düzlükleri ona geçireceğiz.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Hamilton'a biraz zorlamaya çalışıyoruz. D R S'den kopmamaya çalışıyoruz ki o Bottas'a karşı bu düzlükte bir savunmamız olsun diye ama Hamilton uçarak gitti resmen. Uçtu arkadaşlar. Bottas da hemen yanımıza sokuldu. İyice sıkıştırdık Bottas'ı ama Bottas uçarak geldi. Şu an bizi geçmiş gibi gözüküyor. Valtteri Bottas, ikimizde de D R S var.
Arkada da Red Bull ve McLaren çekişiyor. Şu an içeri doğru dalıyoruz. Valtteri Bottas'tan blokaj geldi ve Bottas'a yerimizi koruduk. Valtteri Bottas'a bu turda yerimizi korumaya başarıyoruz. İnanılmaz bir mücadele veriyoruz şu an pistte. Cidden çok zorlanıyoruz. Valtteri Bottas tam arkamızda. En zorlandığım virajlara geliyoruz. Hamilton uçtu gitti resmen şu an. Bir yarım turda bir nokta dokuz saniye fark açtı Lewis Hamilton. Geçen yarış yarış dışı kalmıştı biliyorsunuz. İki yarıştır kaybediyor. Bu yarışı kazanması gerekiyor artık Lewis Hamilton'ın bir momentum yakalaması için. Biz de şu an Bottas tuttuğumuz için Hamilton Bottas'a karşı da fark açıyor şu an.
We're approaching the pit window. You'll be on mediums.
Zorluyoruz şu an pisti. İhlal aldık gördüğünüz üzere. Valtteri Bottas şu an uçarak geliyor resmen. Sağ taraftan dış taraftan bizi geçiyor Valtteri Bottas. Hafif bir temas yaşadık Valtteri Bottas'ta, içeri doğru daldık. Ve tekrardan yerimizi geri alıyoruz. Valtteri Bottas'a karşı asla pes etmiyoruz şu an. Kolay kolay geçilmeyeceğiz. Kolay lokma olmadığımızı göstermeye çalışıyoruz Valtteri Bottas'a karşı ama Bottas bu düzlükte uçarak geldi resmen. Ve el sallayarak bizi geçiyor artık. Buradan sonra da hiçbir şey yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi Sainz de uçarak gelmeye başladı. Carlos Sainz. O da kendini gösterdi. Ona karşı savunma yapmaya çalışıyoruz. Sainz'e geçildik şu an düzlüğün sonunda. Tekrardan içeri doğru dalıyoruz Sainz'e karşı. Ve yerimizi geri alıyoruz. Carlos Sainz. Bottas'la yaşadığımız mücadeleden faydalanmak istedim. Ama yerimizi bir şekilde geri almayı başarıyoruz Carlos Sainz'e karşı. Gidiyoruz bu turda arkadaşlar, artık lastiklerimiz bitmiş durumda. altıncı turda piteyiz. Orta hamura geçiş yapacağız. Umarım güzel bir pit stop alırız takımımızdan. Mekanikerlerden. Ferrari tarzı bir pit stop gelmez inşallah. Arkamızda Carlos Sainz da pite girmiş. Çok kişi pite girmedi şu an. iki üç pilot falan girdi. Sainz'e bakıyorum. Sainz geliyor.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
Son anda önüne dönmeye başladık. iki buçuk saniyelik bir servis aldık.
Exit, exit now.
Güzel bir servis. Ortalama servis aldık.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
dokuzuncu turdayız arkadaşlar. Pitten çıkanlar var. Bakalım pit sonunda şu an üçüncü sırada dönmüş gibi gözüküyoruz. Evet, üçüncü sırada dönüyoruz çok rahat bir şekilde. Arkamızda Sainz ve Ocon var. Sainz'e karşı artık yarışın sonuna kadar beş tur boyunca mücadele etmemiz lazım. Yerimizi koruyabilmemiz için.
The car ahead of you has just fitted the hard tyres. Car ahead now on the hard compound. Gap to car in front is six point four seconds.
Carlos Sainz şu an sıfır nokta sekiz saniye gerimizde. Sarı bayraklar sallanıyor arka taraflarda.
There's five laps of fuel remaining.
Bir Ferrari sanırım yavaşlamaya başladı.
Green flag.
Acaba Vettel mi Leclerc mi? Birazdan görürüz kimin olduğunu. Sainz de iyice yaklaşmış durumda düzlüğe çıkarken. Hala bir göremedik kim olduğunu, anlayamadık. Sarı bayraklar hala sallanıyor. Carlos Sainz de bu arada iyice yaklaştı. Bize D R S açmış durumda geliyor. Bu arka düzlüğü D R S açıp gelmek çok iyi yani arkadaşlar. Upuzun bir düzlük olduğu için ve bu arada Sebastian Vettel yarış dışı Carlos Sainz'a iç taraftan kendini gösterdi. Şu an bizi geçti. Geç fren yapıyoruz. Sainz'e karşı hafif bir temas var. Zar da olsa zor da olsa dönüyoruz bir virajı. Ve Ocon da iyice yaklaştı bu arada gördüğünüz üzere. Vettel de yarış dışı kalmış. Ona bakıyoruz. Birazdan ona bakacağız. Evet. Ve motor problemi Sebastian Vettel'den. Ferrari'den klasik kesin. Motoru duman saçıyor şu an resmen gördüğünüz gibi S F B'nin. Düzlüğe çıkıyoruz. Sainz'in büyük baskısı altındayız hala. Ocon da yaklaştı artık yavaş yavaş. Sainz D R S açmak üzere birazdan.
D R S bir şekilde geliyor Sainz. Gene dış taraftan gösterdi. Çok sert savunma yaptık. Çok savunma, sert savunma yaptık. Kapıyı resmen yüzüne kapattık Sainz'in orada gördüğünüz üzere. Bu düzlükte de yerimizi korumaya başarıyoruz. Bu podyuma çok ihtiyacımız var. Burayı sonuna kadar asılacağız. Artık son tura giriyoruz arkadaşlar yerimizi korumamız için. Son turdayız.
This is your final lap, final lap of the race.
Mercedesler uçmuş vaziyette. on beş saniye Bottas, on sekiz saniye Lewis Hamilton aramızda fark var şu an.
There's only one lap of fuel remaining.
İlk D R S düzlüğündeyiz. Hemen koridorun kaçmaya çalıştık ama Sainz uçarak geldi resmen şu an. İç taraftan bizi geçti. İç dış taraftan geç fren yapıyoruz Sainz'e karşı. Ve geç frenle yerimizi koruyoruz. Carlos Sainz'e karşı geç frenle yerimizi koruyoruz. Bugün Sainz'a çok sert savunmalar ve güzel savunmalar yaptık. Son düzlüğe çıkıyoruz. Burada yerimizi korursak podyum bizimdir diyebiliriz artık. Sainz aramızda iyi fark oluştu. Arkada da Ocon da var. Onda da D R S olduğu için Sainz şu an bize yetişemiyor. Düzlüğün sonuna doğru geliyoruz. Carlos Sainz'e karşı yerimizi koruyoruz. Bu düzlükte yerimizi koruyoruz Carlos Sainz'e karşı. Artık son sektöre girmek üzereyiz. Sezon ilk podyumunu almak üzereyiz. Vietnam'da ilk podyum gelmek üzere. Lewis Hamilton yarışı kazanmayı başarıyor. Mercedes pilotu Lewis Hamilton Vietnam'da yarışı kazanıyor. Biz de artık üçüncü olmak için son virajlara dönüyoruz. Arkamızda büyük bir tren oluştu. Son virajı dönmek üzereyiz. Son virajı dönüyoruz. Tam bayrağı. Üçüncü sırada görüyoruz. Podyum. Vietnam'da podyum almayı başarıyoruz.
Top job, my friend, top job. I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you pulled through.
Vietnam'da zorlansak da, güzel bir start alsak da sonunda yarışı da güzel bir şekilde bitiriyoruz.
Thank you.
Üçüncü sırada ve podyumu, sezonun ilk podyumunu alıyoruz. İki defa üst üste dördüncü olduktan sonra sonunda podyuma kavuşma başarıyoruz.
So Mercedes have won it, and what a great race it was. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track. The driver did everything that was expected of them in the moment to really execute the team's plan to perfection. A shining example of how F one really is a team sport.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Podyum seremonisini görüyorsunuz. Lewis Hamilton kupasını alıyor.
Ve şampanyayı patlatıyorlar her zamanki gibi. Gerçek hayatta olduğu gibi oyunda da Mercedes hala çok üstün. Artık bu üstünde bizim de bir son, son vermemiz lazım. Yoksa çok sıkıcı geçmeye başlıyor yarışlar, gerçek hayat. Bir şeyler yapılması lazım artık bence arkadaşlar. Şimdi klasmana bakacağız hep birlikte.
Let's have a quick look at how the driver standings have changed.
dört Sainz olmuş, beş Ocon, altı Norris, yedi Ricciardo, sekiz Perez, dokuz Albon ve günün son puanı Max Verstappen olmuş.
More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table.
Red Bull'lar bayağı geride bitirmiş yarışı.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Gördüğünüz üzere.
Who do you pick?
Takım arkadaşımız da on sekizinci sırada bitirmiş.
It's got to be Lando Norris, hasn't it?
on altı başlamış, on sekiz bitirmiş.
Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
Geride kalmış. Sürücüler klasmanında üçüncüye geliyoruz. Lewis Hamilton kazanarak bizi geçmiş durumda.
Let's move on to the constructors.
Şu an beş puan farklı önde.
Mercedes continue to extend their lead. There was also a strong showing from the McLaren team today as they make their way up the standings.
Takımlar klasmanında üçüncü sıradayız.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport.
Red Bull'u geçmiş durumda şu an.
But with more...
Ve garajımıza geri dönüyoruz artık. Bir güncelleme yapabiliriz diye bakıyoruz galiba. Bir e, para tarafında bir güncelleme yapabilir miyiz sanmıyorum, departman tarafında. Şaşı tarafında yaptığımız güncelleme gelmemiş arkadaşlar bu arada. Ona çok üzüldüm çünkü çok büyük bir güncellemeydi bu gördüğünüz üzere. E, şaşı tarafımız çok kötü. E, bu sarı tarafımız da çok kötü. Tam aklıma gelmedi şu an, kusura bakmayın. Güç ünitemiz iyi. Aerodinamimiz de gene orta halde ama şaşı ve e, bu tarafımız, departmanımız çok kötü. O yüzden buralara iyileştirmemiz lazım. Oralarda güzel güncellemeler gelirse arabamız iyice hızlanacağını düşünüyorum artık ikinci yerden itibaren. Çin'de gelen bu güncellemeler eğer olursa güçlü bir şekilde Çin'de yarışabileceğimizi düşünüyorum. Artık bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Our new parts have been completed without issue. They'll be on the car ready for the next race weekend.